Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Ne güzel olmuş bu pankekler.
Merhaba Defne.
Merhaba Mine, hoş geldin.
Ne yiyorsun?
Pankek.
Ben de yiyebilir miyim?
Tamam. Son bir tane kaldı ama. Ama seninle paylaşabilirim. Olur mu?
Çok incesin, teşekkür ederim. Ne kadar da güzelmiş bu pankekler. Başka var mı Defne?
Hayır ama annemden isteyebiliriz.
Yapar mı?
Evet.
Tamam.
Anne, bize Mini ile o küçük pankeklerinden yapar mısın?
Heh. Minik pankeklerden mi?
Evet.
Tamam, yaparım tabii ki. Minik pankekleri çok sevmişler anlaşılan. O yüzden hemen onlar için tekrar yapayım. Önce malzemeler. Bir yumurta, toz şeker, kabartma tozu ve vanilin ve tabii ki süt ve un. Bütün malzemeleri karıştıralım. Bir ve yarım kaşık, 1,5 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. Yarım su bardağı süt ilave ediyorum. <laughs> Güzelce karıştırıp un da ilave edelim. Bir su bardağı un. Kabartma tozu ve vanilini de ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İşte pankek karışımı hazır. Evet, tavayı da ocağa koydum. Birazcık kızmasını bekliyorum. Daha sonra çay kaşığı kullanarak minik minik pankekler yapacağım.
Pankekler hazır. Hemen tabağa koyalım. Mini pankekler hazır. Hadi onlar için meyveler de doğrayıp güzel bir sunum yapalım. Muzun kabuklarını soyalım. Yuvarlak şekilde doğrayalım. Çileği de yuvarlak şekilde doğruyoruz. Kürdan da aldım. Hadi yapalım. Pankek, muz, çilek ve bir pankek daha. Ve kürdan. Devam ediyorum. Pankek, muz, çilek, bir pankek daha.
Anne çok güzel koktun. Hazır mı?
Hazır. Bakın sizin için çok da güzel bir sunum hazırladım. Bakmak ister misin tadına? Al bakalım.
Çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık Ayşe. <laughs> Beğenmenize çok sevindim. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>